Merhaba arkadaşlar, bugün renkli sandalyelerle oynuyoruz. Hadi başlayalım o zaman.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman.
Tamam. Şuradan bak şey alabiliyorum.
Ne alabiliyorsun?
Hemen. Saç falan ben dikkat etmem lazım.
Hmm, saç mı alacaksın?
Evet, almayacağım çünkü benim saçım daha güzel yani.
Evet. Oyunu anlatır mısın bize biraz?
Hı hı. Mesela burada eğer e, bir herkes kaparsa sana kalmadığı için sen aşağı düşüyorsun. Bak burada renkli bir şeyler var.
Hmm. Sandalye kapmaca gibi bir oyun yani.
Evet.
Değil mi?
<laughs>
Sandalyeye oturamayan
Düşer. Aşağı düşüyor.
kaybediyor oyunu.
Yani burada eğleniyor.
Hani nerede çıkıyor sandalyeler?
Dur. Anne bu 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 bu. Herkes aa. Ha, ha, ha. Aa, aa, hayır, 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 hayır. Bunu seçmeyin. Bunu seçin. Evet. Ve bunu seçtiler. Şimdi bu bir daha yok.
Oyun başlıyor.
Uf.
Ne oldu?
Ya ben şey şey var ya, hmm, renkli bir şeyler. Ben bunu istemiyorum ya. Hmm, neyse. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
Hadi hadi Ezgi, kap bir tane. <laughs> Kaptık.
<laughs> Evet. <laughs>
Kapamayan ayakta kalan boşluğa düşüyor.
Evet. Bak bunu bir, bu kız da aslında güzel.
Hemen bir sandalye bulmanız gerekiyor, değil mi?
Hı hı.
Saniyeler içi, süre içerisinde.
Evet. Burada bu tuvalet. Tuvalet.
Tuvalet gibi, evet.
<laughs>
<laughs> Klozet.
Klozet.
<laughs>
Pembe klozet. Çok severim.
Klozete oturuyoruz.
<laughs> Evet.
Çok saçma.
Hmm.
Evet.
Bu kız
Bulamayan arkadaşlar boşluğa düşüyor. Hadi Ezgi, bir tane oturduğunda mı kalacaksın?
ta
<laughs>
kaparken hemen buradaymış, buraya oturdum.
Peki.
Şu.
Dördüncü tur. Bakalım kaç tur?
Hiç eğlenmedim. Burada hop.
Evet, elenmeden kalacağız. Ve mor klozete oturduk.
Hı hı.
Hadi bakalım.
<laughs> Bak bu kız da Robux'u varmış.
<laughs> Hadi bakalım Ezgi. Çabuk Ezgi. Çabuk
Oo!
oturabildik. <laughs>
Çok güzel oldu.
Hadi bakalım şimdi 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 çabuk birini seç.
Hemen <laughs>
Nasıl koşuyorlar, değil mi?
Evet ya.
Kapmak için çabuk.
Hızlı hızlı hızlı.
Allah onu kaptı. Bizim de o. <laughs> Allah, oturduk.
Oh, çok güzel. Hızlı hızlı hızlı.
Hmm, o yakınmış.
Tamam.
Hemen geldik.
Evet. Hızlı koşun da alabiliyoruz bu arada.
Dört kişiyle oynuyoruz Ezgi.
<laughs> Evet.
Bu çok önemli. Hemen hemen birine gitmelisin.
Oh.
Evet.
Aa,
Ama ben hızlıca yaptım. Çok yakın oldu çünkü.
evet.
Birazcık. Erkek. Ah, hızlı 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 hızlı.
Koş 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 Ezgi. Ezgi hadi.
Pembe.
<laughs> Renk seçme sakın.
Pembe. Pembe. <laughs> Ama pembe seviyorum.
Ayakta kalırız sonra ama. Ezgi.
Hmm.
Kırmızı klozete oturdum şimdi.
Hmm. Pembe klozet var mı? Yok.
Üç kişi kaldık Ezgi'ye.
<laughs> Evet. Ben kazanmak istiyorum. Hayır. Hayır.
Ezgi, Ezgi çabuk. Ay, biz oturduk.
Hile yaparak geçiyorum bu arada. Zıplıyorum.
Hmm. Hadi Ezgi.
Ah. Az oturmuyor.
Hah, oturdun.
Heh. <laughs> Sonunda. Hayır.
Çabuk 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 çabuk. O, o oraya gidiyor. Sen başka kaybettik.
Ay.
İki kişi kala kaybettik.
dokuz Robux istiyor.
Evet.
Bakalım.
Kazanamadık. Tekrar başlıyoruz.
Evet.
<laughs>
Benim.
Zevkliymiş değil mi Ezgi?
Aa, biz de üçüncü olmuşuz bak.
Hmm. Öyle mi?
Evet bak.
Evet.
Üçüncü güzel.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ezgi üçüncü oldu orada böyle <laughs> sallanıyor.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim falan.
<laughs> Ne seçelim, ne seçelim bu.
Yuppi diye ülke bayraklarında.
Evet.
Hadi bakalım.
En fazla olanı o seçtiriyor. Yani mesela bu, bu çok oldu ya şimdi.
Hmm.
Bunlar ikisi olduğu için bunlar bu kaptı yani.
Evet,
Bunlar kapında.
anladım.
Ben burada gözüküyorum hani. Hop. Bak. Mor sandalye ya. Ben ona oturmak istiyorum.
Şimdi de sandalyelerdeyiz. Az önce klozette oturuyorduk.
Evet.
Şimdi sandalyelerde oturuyoruz.
Evet. Aa, kız niye durdu bu arada? Kız neden durdu ki?
Bir kişi kaldı. Hemen seç Ezgi.
Hızlı. <gasps> Ya mor oturacaktım ama mor göremedim.
Ezgi, boş ver renkleri.
<laughs>
<laughs>
Bakalım.
Hadi bakalım.
Hızlı hızlı hızlı.
Evet, kaptık.
Bu gümüş mü?
Beyaz.
Gibi.
Krem gibi yani.
Evet. Ama çok da yavaş oluyor bu arada ya.
Evet.
Bizim yapamaz.
Tekrar başlayacak Ezgi. Hemen seçmelisin, tamam mı?
Tamam.
Çabuk çabuk seç bir tane. <laughs> Ezgi.
Yap.
Aa, Ezgi çabuk. İnanmıyorum, ayakta kaldık. Çabuk.
Ya ne alakası var? Of.
<laughs> Kaybettik.
Yine dokuz Robux istiyor.
Dört kişi kala yine kaybettik.
Ya. Aslında şöyle bir şey yapabilirdik. Sandalye neden orada oraya gidiyor da?
Sen seçiyorsun bence. Seç, seçmeden hemen en yakınına gidebilirsin. En yakınındakine gitmiyorsun.
Ama birisi oturunca ben oturamıyorum ki mesela.
Hmm, anladım.
Mesela tam renk seçmiyorum da. İşte birisi oturunca, birisi oturunca.
Renk seçmiyor musun? Tamam. Tekrar mı be- oynayacaksın?
Evet. Şimdi üç kişi kaldık.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Yani dört kişi, ben onu görmemişim.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, tekrar oynayacağız.
Bayağı var bu arada. Hı hı, bayağı var bu arada.
Şimdi dört oyuncu kalmış.
Aa bak şey gördüm.
Oyunların bitmesini bekliyoruz.
Bayağı varmış bu.
Hı hı. Üç kişi kaldılar Ezgi.
Evet.
İzlemesi de keyifli değil mi?
Evet. Buradan böyle uzak yapınca izleyebiliyorsun.
Hmm, uzak mı yaptın?
Hı hı.
Evet.
Bakalım. Ben bak böyle yapınca böyle oluyor. Mesela böyle yaptım ya şimdi, evet böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım.
Bitti Ezgi. Tekrar başlayacak.
<laughs> Hello Kitty çok tatlı.
Çok güzelmiş kıyafetin.
Evet.
Hadi.
Dört, bir, iki,
Nerede yürüyorsun?
üç. Aa.
Hadi seç birini.
Yine bunu seçelim. Yok bunu seçelim. Kafam çok kötü oldu çünkü.
Tamam. Uzay, uzayı mı seçtin?
Hı hı.
Uzayı seçtik.
Evet. Hemen.
Bakalım nerede oynayacağız?
Yine bu çok oldu.
Uzayı, uzay, evet uzayda oynuyoruz.
A, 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 a. No.
Aa, astronot olduk Ezgi. <laughs>
Evet.
Aa, burası bizim arkadaşım. Kusura bakma. Şuna bak.
Evet.
<laughs> Hayır, maalesef.
Evet. Düşecek. Düşecek.
Oturamadın.
<laughs>
<laughs> Uyanık seni.
Evet.
Hoş Ezgi. Aferin.
Ah, kaptı.
Kalkma sakın.
<laughs> Bir şey kaptı.
Kalkmıştın.
Evet.
Kaparlar, sakın kalkma.
Evet.
<laughs> Hadi Ezgi, çabuk çabuk çabuk.
Ya of.
Ezgi öyle yapma. Çabuk.
Yes.
Ay, son, son anda oturdun.
Evet ama birazcık zor olduğunu biliyorum.
Bulamayan, oturamayan yere düşüyor maalesef.
Yay!
Biz oturduk, üzgünüm.
Evet.
<laughs> Nasıl koşuyor?
Aa, ama az önce burada çok geç kalmıştık yani yere düşüyordum.
Evet, beş kişi kaldık Ezgi.
Hop. Ya hayır.
Hemen aa, oturdu Ezgi. Çabuk çabuk. O, oraya oraya gitme.
Nereye gideceğim?
Ay, hepsi oturdu Ezgi.
Aa, yine dokuz Robux istiyor.
Kaybettik. Dört kişi kala kaybettik oyunu.
Evet. <laughs> Aa, bunlar şey var. Bunu seçelim mi? Çok tatlı çünkü.
Seç.
Seçilmiyor.
Seçmiyor mu?
Ben seçildi. Çok kötü oldu.
Üç kişi kaldılar.
Evet. Bir tane de bir şey alabilir miyim?
Hızlı olan kazanıyor, değil mi Ezgi?
Evet. <gasps> Yer çok güzel.
Çok dolaşmadan hemen sandalye kapan bu oyunu kazanabilir.
Evet. Hı.
Ezgi, sen de kazanabilirsin bence.
Yer çok güzel.
Hadi bir daha dene.
Ama dur. Üç kişi kal. Birisi eğlensin hadi ya.
Evet.
Çok beklemek istemiyorum. Hadi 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 yes. Aa, o kazandı.
Bir de şu kulelere çıkabiliyor muyuz? Bakalım bir. Hemen.
<laughs> Etrafta da sandalyeler düşmüş hep, değil mi?
<laughs> Evet.
Başka buralar neymiş?
Tamam bakalım. Aa,
Hmm, saç, peruklar var.
aa çok güzel.
Evet, tekrar başlıyoruz.
Aa, bu, bu, bu.
Neyi seçtin?
Hı hı. Bunu seçtim. Çok güzel.
İçeriden dışarıya.
Bunu çok seviyorum.
<laughs> Neydi o şeyler?
Evet. Hmm, bilmiyorum. <laughs> Üzüntü falan.
Nasıl bilmezsin?
Neşe. Bir gibi.
Evet, neşeli, kızgın.
Neşe.
Ortadaki neydi? Aa, başladık mı?
Aa, başladık. Evet. Böyle oldum.
Ee, Ezgi çabuk oturduk. Ezgi, çok tatlı olmuşsun sen. <laughs> Neşeli miydi bu?
<laughs> Ee, bu üzüntü.
Üzüntü mü?
Hı hı.
Evet, suratında bir üzün, üzgün ifade var. Değil mi?
Evet, çok tatlı.
Çok güzel. Küçücük boyu var.
Ay.
<laughs> Kocaman gözlükleri.
<laughs> Çok güzel de koşuyor.
Evet.
Neşe, Neşe çabuk ol Neşe.
Ayakta kaldı Neşe ve buldu bir sandalye.
Neşe. Aa, iki tane Neşe var. Hangisi gerçek?
Evet. Şimdi tekrar başlayacağız.
<laughs>
Ezgi en yakına gidiyorsun. En yakına. Oraya biri gidiyor.
Hangisi? Hayır.
Hadi Ezgi otur.
Oturdum. Çok iyi oldu.
Ya. <laughs>
Hı. Çocuk zıplatıyor.
Maalesef oturamayanlar, sandalye bulamayanlar boşluğa gidiyor.
Evet.
<laughs> Çabuk çabuk bir bak. Bak yine dolaşıyorsun.
<laughs> Mavi yaptım.
Oturabildik.
Hmm.
Hadi çabuk çabuk. Oturduk.
Ah, çok güzel.
Yine oturduk. Yedi kişi kaldık.
Evet. Ben çok hızlı koşuyorum böyle. Onlar yavaş koşuyor.
Evet.
Bakın.
Onlar da hızlı aslında ama
Ay. Evet. Hızlı olunca böyle.
tekrar başlayacağız. Ezgi çabuk ve hmm, Ezgi oturdun son anda.
Oh çok Oh, evet. Hız koşuma alınca tabii oturabiliyorum.
Çabuk çabuk hemen bir tane. Heh.
Hı hı. İkimiz de aynı renk bu arada.
Altı oyuncu kaldık.
Evet. Hala eğlenmiyoruz bu arada. Çok güzel.
Elenmedik değil mi? Ezgi, bak hemen yanında vardı, ona gitmedin. Bak uzaklarda kaldın Ezgi. Ve bir tane bulup oturuyoruz.
Evet.
<laughs>
Zıplayınca burada hemen hızlı oluyor.
Bak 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 çabuk çabuk çabuk. <laughs> Evet, bulduk bir tane koltuk.
<laughs> Evet.
Evet, bulamayan gitti.
Oraya o koşacaktı ama. Evet.
Maalesef. Çabuk oturduk.
Biz oturduk.
<laughs> Koltuğu bulduk, sandalyeyi hemen oturduk.
Aa, evet.
Göz açık. Göz açık olduk hemen. Aa, o bizden daha hızlı gitti. Hadi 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 hadi.
Hop.
Evet, o sandalye de bizim.
Oo.
Biz kaptık ve dört kişi kaldık.
Evet. Evet. Ya of.
Aa, Ezgi o da gitti. İnanmıyorum. <laughs> Ya iki kişi kala kaybettik yine.
Ama ya of. Ya ya Çok kötü. Ben bir daha üzüntü olabiliyor muyum?
Bilmiyorum.
Ben olamıyorum.
Üçüncü olmuşuz. Madalya kazandık yine ama üçüncü, birinci olamadık yine.
Evet. İkinci olsaydık çok kötü olurdu bu arada.
Yani
Mesela.
maalesef.
Neyse bir tane daha biz de kazanabiliriz mesela.
Bir daha mı deneyeceksin?
Evet.
Tamam, bu son olsun mu o zaman?
Alır.
<laughs>
Ya of ya. Hmm.
Hadi bakalım.
Neyse falan gelmiyor.
Bir taneyi seçiyoruz.
Şu. Of. Tamam, herkes onu seçti. Ben de bunu seçiyorum. Bu ne bu ne? Aa. Ya ama bardak çok kötü ki. Neşe falan güzel mesela. Üzüntü falan.
Başladık Ezgi. Koş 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 Ezgi. <laughs> İlk başlarda çok kalabalık olunca herkes bir tarafa koşturuyor değil mi? Evet.
Çok hani.
Şimdi çabuk Ezgi. Ezgi'm yapma, düz dur.
E,
Koş hemen önündekine.
burada bu daha yakında. Normal verilir. İnsan sadece bardaklar böyle.
Maalesef ayakta kalanlar kaybediyor. Hadi ya Ezgi'm ya. Çabuk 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 çabuk.
Bir de kız kuşum olabiliyor. Aa, ama nasıl eğlenmedi?
Evet.
Aa. Otur, oturmuyor.
Çabuk oturun.
Oturmuyor. Ha,
Bir panik oluyoruz oturamadığı zaman, değil mi Ezgi?
Evet.
Heyecan yapıyoruz. Oturmalısın. Evet, ayakta kalanlar üzgünüz.
Bakalım.
Ezgi. Oturdun.
Zıpladı. İyi ki zıplamışım. Çok iyi oldu. Aa, en sevdiğim pembe bu.
Aa, oturamayanlar eleniyor.
En sevdiğim.
Heh, hemen oturduk.
Evet.
Sandalye kapmaca oynuyoruz.
Kız niye duruyor? Kız ne alaka demek ki?
Bence
Kız neden durdu ki?
hiç kıpırdama. Otur Ezgi. Dört kişi kaldık.
Oo.
Hadi Ezgi, bu sefer yapabilirsin bence.
Aa, otururken tam düştü.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bak hileci.
İki kişi kaldık.
Evet. Hileci ya.
Hile mi yaptı? Ezgi koş koş koş.
Evet.
İki kişi kaldı.
Koştu. Evet.
Ezgi.
Evet.
Koş Ezgi. Ezgi sanırım bu sefer kazandık.
Ya of.
Ne oldu?
Kızı koşun alanı.
Ezgi koş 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 koş.
Ya of.
O da oturuyor.
O da oturuyor.
Biz de oturduğumuz için. Ay, çabuk çabuk yakınında.
Aa, o da buldu.
Ya of nasıl ya?
O da gitti. Hadi bir daha Ezgi koş. Zıplayarak mı gitsen? Ah, oturduk.
Oo.
<laughs> O da oturdu ama.
Evet.
Evet.
Bu sefer çok hızlı oluyor ya. Çok hızlı.
İki kişi kaldık. Böyle inanılmaz mücadele ediyor ikisi de ama Ezgi kaybetti.
A- a- ama ama oturmuştum, ne alakası var?
Ama işte hızlı oturamadın galiba.
Oturmuştum. A, ikinci olmuşum.
Onun için ikinci olduk. Yine madalya kazandık ama olsun, önemli değil.
Evet. Hı hı.
Videomuzu burada bitiriyoruz.
Evet, videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like, like, like.
Hoşça kalın.